ये silsila.
Aç ağzını. Mişti.
Hey, böyle olur mu Rockstar? İyileşmek için ilaçlarını alman gerek değil mi?
Hadi uslu kızım, hadi gel.
Anne ama bu ilaç çok acıymış.
Acı falan değil Mişti?
Baba beni annemden kurtar.
Aa, annemden kurtar demek. O doktor sana kocaman iğneyi yaptı ama sen bana izin vermiyorsun.
Anne o amca çok akıllı. Bana öyle şakalar yaptı ki iğnenin acısını bile hissetmedim. Hem sen o amca gibi gülümsemiyorsun da.
Öyle mi? Kızımız bir günde doktor amcasının hayranı olmuş demek.
Anne çok iyi biri. Onunla tanışırsan sen de...
Hadi uslu kızım, ilacını iç. İçmen gerekiyor.
Ha, baksanıza bu doktor Süpermen falan sanırım. Şimdi adını andık, telefon ediyor. Mişti, sanırım şimdi hapı yuttun. Evet, buyurun doktor bey.
Alo, İşan. Mişti nasıl şimdi? Daha iyi mi? Dün için tekrar üzgünüm gerçekten.
Ya, hayır hayır, sorun değil. Artık olan oldu. Ha, evet, bir şey isteyecektim senden.
Sorun nedir? Komplikasyon falan mı oldu?
Evet, bir komplikasyon var. Ve o komplikasyonun adı da Mişti. Bir türlü ilaç içmiyor.
Buna mı komplikasyon diyorsun? Telefonu ona versene. Ben hemen bu sorunu çözerim.
Bir de sen konuş. Belki içer.
Hı?
Alo Mişti? Ne oldu? Boğazın mı ağrıyor yoksa? Neden öyle konuşuyorsun? Düzgün konuş.
Amca düzgün konuşursam annem ilacı ağzıma tıkar.
<laughs> Biliyor musun? Sen şu küçük kuzguna benziyorsun. Konuşmayan küçük bir kuzgun varmış. O da tilkinin yanına gitmiş ve ona demiş ki sen nasıl bu kadar yüksek sesle konuşabiliyorsun? Uuu diye uluyorsun.
Oo.
Tilki de demiş ki merak etme, sen de benim gibi konuşabilirsin. Şurada bir gölet var ya, onun suyu biraz acıdır. Ama eğer o göletin suyundan küçük bir kaşık içersen sen de benim gibi bağırabilirsin demiş. Ve eğer o göletin suyundan içmezsen hayatının sonuna kadar konuşamazsın demiş. Şimdi baksana, eğer sen de o ilaçtan bir yudum içersen o zaman sen de tilki gibi bağırabilirsin.
Oo.
Gördün mü? <laughs>
Bu doktor da ne kadar enteresanmış. Gören de çocuklara büyü yapıyor sanır. Bu arada ben çocuklarla arası bu kadar iyi bir doktor tanımıyorum. İşan, bizim bu adamla arkadaş olmamız gerek. Hem doktor hem de Mişti'nin en yakın arkadaşının babası. Düşünüyorum da onu bu akşam Diwali yemeğine mi çağırsak?
Mişti, hadi telefonu ver.
Alo doktor bey.
Evet, buyur.
Sizi bu akşam Diwali yemeği için evimize davet etmek istiyorum.
Hayır, hiç önemli değil. Buna hiç gerek yok gerçekten.
Aa dostum, gerek yok da ne demek? Mişti ile Pari yakın arkadaşlar.
Evet ama Diwali yemeği bir aile yemeği değil mi?
Siz ailemizden değil misiniz? Pari ve Mişti birbirlerinin ruh ikizi. Bak dostum, cidden söylüyorum. Ben restoran işletiyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim. Bu evin annesinin elinin bir lezzeti var. Yemeklerini ye, dünyanın hiçbir yerinde böyle yemek bulamazsın. Şimdi sen düşün.
Anne yemeği diyorsun yani. Pes ediyorum. Mutlaka geleceğim.
<laughs> Tamam.
Peki, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Akşam Pari geliyor. Şimdi biraz dinlen. Akşam onunla oynamak istiyorsun değil mi? Hadi. Aferin sana.
Bu sesi bir yerden tanıyorum gibi geliyor ama... Hayır, olamaz.
Geri dönmüş. Kunal'dı o. Geri dönmüş. 6 yıl sonra Amerika'dan geri dönmüş. Git. Nereye gitmek istiyorsan oraya git.
Çok fena bir yanık kokusu geliyor. Ne yaktın kızım sen? Ah, bir çayı bile yapamıyorsun değil mi?
Büyük anne, anne. Ben Pari ile anne babasını akşam yemeğine çağırdım. Düşünüyorum da ben gidip biraz Diwali hediyesi alayım. Anne, ne oldu? İyi misin sen?
Hadi Molly, acele etsene. Ne kadar geç çıkarsak o kadar trafik olacak.
Anne sen iyisin değil mi? Ben dışarı çıkacağım.
Molly acele et.
Hadi hadi. Hoşça kal büyük anne.
Güle güle
Görüşürüz.
Hoşça kal anne.
kızım. Güle güle canım.
Oo, çayın içine tuz mu attın sen? Tanrım sen koru. Aklın nerede hiç anlayamıyorum.
Geri dönmüş.
Ne? Sen ne geveliyorsun öyle?
Kunal. Kunal bu şehirde.
Ne?
Ben bugün onu mabette gördüm. Tanrı bugün bana oğlumu gösterdi.
Kes şunu artık. Sen sürekli Kunal'ı düşünüyorsun ya. O yüzden başkasını o zannetmişsindir.
Hayır anne. Bugün mabette gördüğüm oydu. Kunal'dı o. Benim Kunal'ım bunca yıl sonra.
Gerçekten. Ne dedi peki? Ne söyledi? Bunca yıl sonra ne?
O beni görmedi anne. Ben onu gördüm. Bugün kendimi çok şanslı hissediyorum.
Şanslı mı? Neyin şansı bu? Molly bir öğrenirse neler yaşar düşünebiliyor musun? Kim bilir? Ne hale gelir zavallı kız.
Anne, o benim oğlum. Buna sevinmeye hakkım var.
Evet var tabii. Ama kızım, sana acıdan ve hüzünden başka hiçbir şey vermeyecek bir yola girme sakın lütfen. Yemin et bana. Yemin et Molly'e hiçbir şey söylemeyeceksin.
Ama Kunal benim oğlum.
Hayır Radhika, hayır kızım. Molly yaşadıklarını büyük zorluklarla atlattı. Bırak da şu hayatta biraz olsun mutlu olsun. Mişti babasının kim olduğunu bile bilmiyor kızım. Bak eğer Kunal geri dönerse bir fırtına gibi gelecek ve her şey birden yok olacak. Seni anlıyorum kızım. Kalbin kırılıyor biliyorum. Sen onun annesisin.
Kaç yıl sonra.
Molly geçmişiyle yüzleşebilecek durumda değil kızım. Sadece bu son günlerde hayatına devam edebileceğine dair biraz olsun ümitlenmeye başladım.
Onun yolunu kesme kızım lütfen. Tekrar mutlu olmasını bekle.
Ama anne, bugün Diwali.
Molly. Biraz daha dişini sık olur mu? Kaç yılı onsuz geçirdik. Biraz daha bekle. Molly'e hiçbir şey söylemeyeceksin. En azından bugün söylemeyeceksin ha? Şu Diwali günü senden başka hiçbir şey istemiyorum kızım. Sadece bu sözü vermeni istiyorum. Molly'e hiçbir şey söylemeyeceksin. Bana söz verirsin öyle değil mi? Radika, bana söz verirsin değil mi kızım? Teşekkür ederim.
Baba o nedir? Solucan falan mı?
Hey, solucan falan değil bu. Ben yeri test ediyorum. Bitmesi biraz vakit alacak.
Of ya, biraz acele et. O kadar vaktimiz yok.
Öyle mi kızım? Sen bitirince vaktimiz yok, öyle mi?
Daha Mişti'nin evine gideceğiz. Her şeyi benim hatırlatmam gerekiyor.
Aa doğru. Evet doğru.
Hem doktor hem de Mişti'nin en yakın arkadaşının babası. Düşünüyorum da onu bu akşam Diwali yemeğine mi çağırsak?
Baksana kızım, sen Mişti'nin annesiyle tanıştın değil mi?
Tabii tanıştım. Beni kamptan alan da oydu.
<laughs> Evet. O zaman adını biliyorsundur.
Tabii ki biliyorum.
Neydi adı?
Mişti'nin annesi.
Vay canına. Vay canına. Ne kadar da zekisin kızım. Kızım başka bir adı vardır değil mi?
Hatırlamıyorum. Biz büyüklere isimleriyle hitap etmiyoruz ki.
Üzgünüm kızım, üzgünüm. Tamam mı? En güzel süslemeyi sen yapmışsın. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü annesinin Parisi aynı annesi gibi süsleme yapıyor. Birebir.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim baba. Bir şey sorayım mı?
Tabii sor.
Şimdi Mişti benim en yakın arkadaşım ya. Annemin de bir yakın arkadaşı olmalı. Mişti'nin annesi gibi olabilir mi?
Ye silsila.
Aa, evet. Vardı.
Onunla tanışmak istiyorum. Bu bayram onunla tanışalım mı?
Ben sensiz yaşayamam. Ben eski Kunal'ı geri istiyorum lütfen.
Lütfen Molly, çok üzgünüm ama bu Kunal senin eski Kunal'ın değil. Bu Kunal artık Nandini'yi seviyor Molly. O bizimle görüşmek istemez kızım. Annenin yakın arkadaşıyla neden tanışmak istiyorsun? Sen bu bayram kendi yakın arkadaşınla görüş. Hadi al telefonu, fotoğraf çek ve Mişti'ye gönder. Hadi çabuk.
Mişti arıyor.
Girebilir miyim?
İşan içeri girerken izin istemene gerek yok. Gel lütfen. Ne oldu? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Neden? Sana bakamaz mıyım? Sen benim müstakbel eşimsin. Ve çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. <clears throat> İşan hadi aşağı inelim. Pari'nin ailesi gelecek. Hadi gidelim. Aa, bu arada annesini davet ettin değil mi?
Tabii ki ettim.
İşan bu sana da tuhaf gelmiyor mu biraz? Biz ne zaman konuşsak babasından bahsedip duruyor. Babam şöyledir, böyledir diyor. Ama annesi hakkında hiçbir zaman bir şey söylemedi.
Geliyorlar işte. Görüşünce sorarsın.
<laughs> Doğru. Hadi gidelim, çok geç olacak. Ne oldu?
İyi bayramlar. Belki bu yeni yılda beni seversin.
Tanrım, ne kadar abartıyorsun sen de.
Abartmıyorum. Gerçek bu. Seninle evlenmeyi istiyorum.
Hadi aşağı inelim. Babası gelir birazdan.
Pari'nin babası bekleyebilir.
Bu ne?
Açsana.
Kemer aldım. Sana çok yakışacaktır. İzninle. Mutlu Diwaliler. Belki müstakbel eşime. Bu ne şimdi büyük anne? Geliyorum işte. Neden düdüklü tencere gibi ıslık çalıyorsun?
Burada neler pişirdiğinizi ben de görmek istedim. Hı? Molly?
Evet büyük anne.
Sen hala burada mısın? Aşağıda herkes maytapları yakmış seni bekliyor kızım.
Tamam, hemen geliyorum.
Molly, Diwali'nin kutlu olsun canım.
Mutlu Diwaliler.
Mutlu Diwaliler.
Baba, göreceksin. Şimdi Mişti'nin evinde çok eğleneceğiz. Oradaki herkesi seveceksin.
Peki ama Mişti nerede yaşıyor? Arabayı nereye süreceğim?
Of ya, o bana adresi göndermemişti. Telefonunu ver.
Evet Pari.
Amca, siz bize adresi göndermemişsiniz. Ben oraya nasıl geleceğim?
Üzgünüm kızım, unutmuşum. Hemen gönderiyorum, tamam mı?
Adres gelmiş mi? Baksana.
Gelmiş. Hadi. Pari, emniyet kemerini tak. Şimdi haritadan bakıp bana konumu söyler misin?
Tabii ki baba. Ben tarif ederim.
Al bakalım hanımefendi, bana yolu tarif et, tamam mı?
Tamam.
Eğer Molly Kunal'ın Mumbai'de olduğunu öğrenirse, onu gördüğümü öğrenirse kim bilir neler hisseder.
Pari, düz mü gideyim sağdan mı?
Düz git baba.
Tamam.
Baba şimdi sağa dön.
Tamam.
Baba sol sol.
Sol. Pari, biz doğru yolda mıyız? Bir yere dönmeyecek miyiz?
Tabii baba. Doğru yoldayız.
Bu yol doğrudan bizim eve gidiyor ama.
Dur dur dur. İşte geldik.
Pari, sen yanılıyorsun. Sanırım yanlış yola saptık. Sen telefonu bana ver, ben de bakayım.
Hayır baba, geldik işte. Ben biliyorum baba. Hadi beni takip et. Pari!
Bunlar boşanma belgeleri. Hemen, şimdi seninle aramızdaki her şey bitmiştir. Bizim ev bu binadaydı. Yani şimdi Mişti'nin ailesi burada mı yaşıyor? Mişti'nin evine giderken ya annem, büyük annem ya da Molly ile karşılaşırsam... Hayır, hayır. Dikkatli olmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.